Günaydın, iyi haftalar.
Nagihan Sofuoğlu, sizi de görmek güzel. Sabahat Akpınar, hoş geldiniz. Ee, bundan sonra sabah dokuz on beşte, pazartesi sabahları dokuz on beşte yapacağız diye, e, geçen hafta belirtmiştik. Buna devam etmek niyetindeyiz arkadaşlar. Pazartesi sabahları piyasalar açılmadan burada olacağız. Ee, önemli bir haftadayız Kürşat. Tutulma haftası. Tutulmalar çeşitli kırılmaların yaşandığı, e, dönemeçler gibi düşünebiliriz. Hepimizin hayatı için önemli. Terazi burcunu hangi hayat alanından alıyorsanız, hele ki on derece civarında, e, gezegenleriniz varsa bu tutulmadan o gezegenin konusunda çok etkilenirsiniz. Türkiye'de bu tutulmadan çok etkilenecek. Türkiye'nin Mars'ının bölgesinde, e, çok etkilenecek. E, bir yandan da bu bölgenin özelliği, e, Plüton'a, yükselendeki Plüton'a kare açı yapması. Etrafta biliyorsunuz savaş konuları çok yoğun. Ta geçtiğimiz seneden bu yana söylediğimiz, e, siyasi nitelik taşıyan, e, ölümler duyuyorsunuz işte, e, yoğunluk kazanıyor. E, döngüler değişiyor, e, enerjiler değişiyor ve dinamikler değişiyor. Yani dünyanın dinamikleri değişiyor aslında içinde bulunduğumuz şu dönemde. E, güçlü bir dolunay, evlilikle alakalı pek çok insanı evlendirecektir. Ama, e, problemi olan ya da işte yedinci evine falan böyle işte bir Uranüs gelmiş, bir Satürn gelmiş falan, e, problemli evlilikleri de sonlandıracaktır. Daha çok iletişimin yoğun olacağı, anlaşmaların ve anlaşmazsızlıkların yoğun olacağı. Şöyle düşünebiliriz, bir takım anlaşmalar bozuluyor şu anda. E, bu diplomatik çevreler içinde geçerli, insan ilişkileri içinde geçerli. Yani ülkeler arasında da yapılmış olan bazı anlaşmalar varsa, e, bunlarda bazı bozulmalar ve yeni anlaşmalara, e, yol açacaktır. Bu, e, yeni düzenin kurulmasına yol açacaktır bu tutulma diye düşünüyorum. Mars'ın üzerinde olduğu için Türkiye'nin, Türkiye işin çok içinde gerçekten, yani neredeyse orta noktasında desem, e, çok şey olmaz. Amerika çok ciddi etki alıyor. E, New York çok ciddi etki alıyor. Dolayısıyla New York Stock Exchange, e, yani adından çok bahsedilecektir. E, olan hareketlerden çok bahsedilecektir diye düşünüyorum. Kolay bir, e, tutulma değil, oldukça zorlayıcı, sınırlar, mülteciler. Dünyada da bunlar konuşulacaktır ama bizim için çok yoğun olarak konuşulacaktır. Ee, önümüzdeki günlerde işte bunun dolunayı da var. O bir tutulma değil ama o dolunay da çok sert geç geliyor. Dolayısıyla şu bir ayda, önümüzdeki bir ayda çok e, dikkatli olmaları gerekir. E, ülkenin diyeyim e, en başta, e, yöneticilerin diyeyim. Zaten tepe noktasından, e, ülkemizin haritasının tepe noktasından geçen bir Satürn var ve bu bölgede de tutulmalar olmaya başladı. iki bin yirmi beşte tam tepe noktasında bir tutulma olacak mesela. Bunlar ilerleyen günlerin konuları ama kolay günlerden geçmiyoruz. Bunu söyleyeyim. Bunun e, yansımasını da piyasalarda zaten görüyoruz. Piyasa daima beklentileri satın alır. Şu anda görünen hoş bir beklenti olmadığını zaten piyasanın seyrinden de görüyoruz. Belli bir aralığa sıkışmış durumdayız. Şimdi Kürşat geçen hafta ne oldu size anlatacak ve bu haftanın olasılıkları üzerinden konuşacağız birlikte.
Ee, tekrardan herkese günaydın. Öncelikle burada konuştuklarımız bir yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Ee, astrolojik görsel görünümle teknik analizi birleştirip size bir ışık olmaya çalışıyoruz. Önünüzü aydınlatmaya çalışıyoruz. Onu öncelikle söyleyeyim. Ee, geçen hafta borsa açısından baktığımızda piyasadan ayrıştık. Ee, dünya piyasalarından getiri anlamında. Ama diğer tarafta değerli madenler ve kripto varlıklar e, güçlerini korudular. E, son gün birazcık kafa karışıklığı, yani bir e, nasıl söyleyeyim, kararsızlık sergileseler bile e, güçlerini korudular. E, bizim borsamızdaki en büyük e, ayrışmanın nedenlerinden biri e, Cumhurbaşkanı'nın yaptığı Amerika ziyaretinde gelir, e, oradan bir e, gelir, yani bir para akması bekleniyordu, yatırımlar gelmesi bekleniyordu. Hiç konuşulmadı. Bu demek ki bir şey e, gelmeyecek gibi gözüküyor. E, bir de e, yabancıların az da olsa geçen hafta e, belli başlı kağıtlarda, hisse senetlerinde e, satışlar yaptığını gördük. E, bazılarında da ciddi alışlar yaptılar. E, ama nette baktığımız zaman geçen hafta böyle bir gevşemeye rağmen borsaya para girdiğini, e, gözlemledik. Bu hafta ne bekleriz derseniz kısacası ben, e, şunu da ilk öncelikle belirteyim. E, bu yayınlarımız haftalık yayın olduğu için, e, öngörülerimiz de haftalıktır. Yani Aylin birazcık daha geniş bir perspektiften bakıyor çünkü orada, e, göksel görünüm daha farklı. Benim, e, sözlerim tamamen haftalık öngörüleri içermekte. E, borsa tarafında ben bu hafta birazcık, e, iyimserim. Tekrardan, e, on bin elli seviyesini, e, test etmek isteyecektir diye düşünüyorum piyasanın. E, ama bunun için bir şart var. dokuz bin sekiz yüz seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor. dokuz bin sekiz yüz sekiz yüz elli seviyesinin üzerine çıkış, çıkıp orada, e, kapanış yapması gerekiyor. Ama her halükarda ben bir, e, yukarı hareketin bu hafta gerçekleşebileceğini düşünüyorum borsa tarafında. E, diğer taraftan, e, değerli madenler tarafına geldiğimiz zaman geçen haftanın, e, hareketli varlıklarında, e, Cuma günkü ve bugünkü kapanışlar birer kararsızlık, e, sergiliyor. E, piyasanın sert yukarı gitmesinden dolayı yatırımcıların kafasında birazcık, e, kararsızlık var. E, bugün Amerikan borsası açıldıktan sonra birazcık daha net göreceğiz. Bir de şunu unutmamak lazım. Bu hafta, e, Fed'in, Fed Başkanı'nın bir, e, konuşması olacak. Onu yakından takip etmek lazım. Bir de veriler gelecek. E, o veriler neticesinde eğer, e, Kasım ayında beklenen elli baz puanlık faiz indirimi beklentisi değişirse, sıfır virgül yirmi beş veya hiç olmayacak gibi beklenti değişirse değerli madenlerde ciddi satış gelebilir. Onun için bu verileri takip etmekte büyük fayda var. Ben birazcık dinleneceklerini düşünüyordum. Geçen hafta da aynı şeyi, e, söyledim, düş-, e, dinlenmeleri gerektiğini. Çok yukarı yapmamalarına rağmen, e, benim beklediğim hafif geri çekilmeyi yapmadılar. Fakat iki günlük kararsızlık göstergesi çubuklar, fiyat hareketleri, e, birazcık geri çekiliş, e, olmasını, e, gerektiriyor gibi. E, kripto varlıklara değinecek olursam, kripto varlıklarda da, e, birazcık bilhassa Bitcoin tarafında, e, sert bir, e, satış geldi.
E, bu hafta onda da bir altmış iki bin beş yüz dolarlara doğru bir geri çekilme açıkçası olabileceğini düşünüyorum. Demin söylediğim gibi değer-, değerli madenlerde bahsettiğim gibi Amerikan verilerinin ve konuşmaların, e, orada, e, yön belirleyici olacağını düşünüyorum. Bu hafta, e, değerli madenler ve kripto varlıklar çok bir şey, e, kazanç getirmez. Ben bizim borsamızın birazcık daha, e, kazançlı olabileceğini açıkçası düşünüyorum. Evet, aynen.
Evet, e, ben yine biraz daha uzatayım vadeyi. Yani Aralık sonuna kadar diyeyim. Aralık ortası aslında ama Aralık sonuna kadar etkisi sürecektir. E, piyasada para e, olmayacaktır. Yani dolayısıyla bu e, Bitcoin'i de etkileyecek, altını da etkileyecek. E, altında genel trendi yukarı görsem de e, bunları çok önceden alış fırsatlarını da konuşmuştuk zaten geçtiğimiz aylarda. E, bir durulma ve geri çekilme olabilir diye düşünüyoruz. Daha çok e, ilişkiler, e, diplomatik görüşmeler ve tabii ki içinde bulunduğumuz e, savaş konularının gündemi daha yoğun olacaktır piyasalardan ziyade. Şimdi e, Amerika'da bazı konuşmalar yapılmıştır diye düşünüyorum. Tamamen göksel olarak e, oradaki bir açı sebebiyle ama daha uzun vade için konuşulmuştur. Kısa vadede etkisini göreceğimiz şeyler değil. E, sizler de mesela kendi hayatlarınızda eğer haritalarınız destekliyorsa uzun vadeli e, planlar yapmak için iyi bir dönemde olduğumuzu da e, düşünebilirsiniz. Çeşitli anlaşmalar için, görüşmeler yapmak için e, doğru bir zamandır. E, daha fazla söyleyecek bir şey benim tarafta yok. Kürşat açıkladı zaten.
Ee, bir iki tane soru var. Ee, kripto varlıklarla ve borsanın gelecekteki rakamlarıyla ilgili.
Atlayalım.
Dediğim gibi burada biz haftalık konuşuyoruz ama kısaca değineyim arkadaşlarımızı kırmamak için. Şimdi, e, kripto tarafında yalnızca ve yalnızca teknik analizi kullanarak ilerlemek gerekiyor. Çünkü diğer taraftan tamam işlem hacimlerini, katılımları takip ediyoruz. Ee, görünen o ki gelen haberlerde kripto varlıklarda kurumsal yatırımcıların ağırlığının giderek arttığını görüyoruz. Ee, kripto tarafında, e, bir kere Kasım ayındaki, Kasım ayının başındaki Amerikan seçimlerinde kimin iktidarı, başkan olacağı da çok önemli. E, bir tarafta kripto varlıkları, e, hararetle savunan, e, Trump var. Onun gelmesi olumlu bir etki yapacaktır. Hatta, e, o tarih yaklaşana kadar Gelecek kamuoyu yoklamalarında Trump'ın öne geçiyor gözükmesi durumunda dahi kripto varlıklarda bir moral yükselişi yaşanacaktır. Ama demin de söylediğim gibi orada ben teknik analize bakarak, e, konuşabilirim. Eğer krip-, Bitcoin üzerinden gidiyorum. Bitcoin altmış yedi bin üç yüz, altmış yedi bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine çıkarsa, e, ben, e, orta vadeli bir yeni yükselişin başlayabileceğini düşünüyorum. E, ancak o zaman yetmiş binlerin üzerinde de rakamları görebileceğimizi düşünüyorum. Ciddi anlamda o şekilde. Borsa tarafında ise ya borsamızın şu anda, e, kısa vadede bir kere hani bir beklentisi yok yukarı doğru. Tamamen biz bizeyiz. E, yabancılar son iki aydır, e, nette üç milyar dolar civarında bir satış yaptılar. Bunun bir kısmı tahvile gitti, faizlerde düşüş bekledikleri için. Ee, eğer biz Kasım ayında faizleri, Merkez Bankası Kasım ayında faizleri düşürmeye karar verirse bu Ekim ayında dillendirileceği için az da olsa, e, moral yükselişi endekste yaşanabilir. Bugün itibariyle sanıyorum, e, artık bilançolar da, bilanço dönemi de kapanacak. Çeyrek, e, yarı yıl bilanço dönemleri de kapanacak. Aynı zamanda üçüncü çeyrek bilançoları da şirketler kapayacaklar. Gelen bilançolar, e, çok da iyi değil açıkçası. Onun yansımalarını da şirketlere görüyoruz. Ben Aylin'e şu açıdan katılıyorum. E, yıl sonuna kadar, e, macera arayışında bulunup, e, çok iyi tanımadığınız şirketlere yatırım yapmayın. E, a-, gidiyor, götürüyorlar gibi düşüncelerle, e, hareket etmeyin. Çünkü dediğim gibi biz bizeyiz. Biz bize olduğumuz için de biz bizim paramızı almaya çalışıyoruz. Birbirimizin parasını, e, almaya çalışıyoruz. Onun için dikkatli olun. Şu son, e, üç aylık döneme baktığımda da, önümüzdeki üç aylık döneme baktığımda da bilançosu sağlam, borçluluğu az, e, satışları enflasyon oranında veya üzerinde artmış olan şirketlere yatırım yapmak daha doğru olur. E, dediğim gibi maceracı olmayın. Çalıştığınız kurumlardan, e, araştırma bölümlerinden destek alarak hisse senetlerini ona göre seçin derim.
Evet. Şimdi e, Bitcoin için söyleyeyim birkaç bir şey. E, Güneşine kare bir tutulma oluyor. Üzerinde e, Jüpiter'in üzerinde Plüto var falan, böyle ağır baskılar var. Mars da bunun karşısında. Dolayısıyla burada ciddi bir hareketin başlama olasılığı en azından şu tutulma etkilerinde kısa vadede ben göremiyorum. Yani e, trend içinde, içinde bulunduğu trend içinde oynamaları olabilir. Ama bir trend değişikliği, uptrend'e geçiş gibi bir şey olacağını şu görüntüyle astrolojik olarak öngöremiyorum. Yani bu, bu tarafta böyle bir şey var. Ee, borsada da hani güzel fırsatlar da çıkabilir. Özellikle al-sat yapmayı bilenler için diyeceğim. Çünkü kırıyor gibi gösterirler, kırmaz, oradan geri döner. Eğer bunları yakalayabiliyorsanız e, para kazanırsınız. Ama aksi takdirde Kürşat'ın da dediği gibi maceracı olmamak gerekir diye düşünüyoruz. Yani aynı fikirdeyiz orada.
Evet.
Ee, soru var mıydı başka bilmiyorum.
Ben göremedim.
Kürşat çok yakışıklı olduğunu söyleyenler var. Bu bir soru değil ama.
Teşekkür ederim.
Ee, BİM'in haritasını sormuş Ali Kaldırım.
O arkadaşlar.
Fakat ilk gelene cevap veriyorduk. Hatırlayın geçen sene. Onu devam ettiririz yine. Yayına ilk girip de ilk soruyu sorana. Siz bayağı bir geç kalmışsınız. Erken bekliyoruz sizi bundan sonra. Ee, teşekkürler Güler Bayır. Sizi tekrar görmek güzel demiş. Ee,
Bir de pardon, bugün şunu da hatırlatmam gerekiyor. Bugün işlem yapacaklara. Bugün, e, vadeli işlemler borsalarında, e, hisse senedi, e, vadelerinde son işlem günü. Onun için, e, bilhassa, e, o vadeli işlemlerde işlem gören hisse senetlerinde inanılmaz dalgalanmalar olabilir. E, işlemleri yani a, çok dikkatli olsunlar bugün. Sıkı bir dalgalanma olabilir. Vade sonu çünkü.
evet, iyi, iyi bir hatırlatma oldu. Ee, Gözde Güler finansal astroloji eğitiminizden bahseder misiniz demiş. Ee, evet, hatırlattığınız için teşekkür ederim bu arada. Ee, on altı Ekim'de başlayacağız. E, finansal astroloji tabii ki konumuz. Ama piyasalar, paranın psikolojisi e, pek çok şey içerecek. Bu sene ilk defa farklı bir e, program hazırladım bu sene için. E, daha çok işin para tarafında daha çok olacağız. Yani yatırım Hem kişisel olarak yatırımcı psikolojisi hem de toplumsal olarak insanların yönelimleri ne tarafa olur, bunları nasıl değerlendirebilir, buradan nasıl para kazanabilirsiniz ve tabii ki güncel olarak piyasada neler oluyor, bunları finansal astrolojiyle size e, aktarmaya çalışacağım. Ee, zamanla, şimdi bizler zaten, biz ve bizim gibiler zaten ileride ne olacağı konusunda bir fikrimiz vardır ve bunlarla, bu öngörülerle beraber e, işlem yaparız. E, portföylerimizi yönetiriz. Her zaman eksik olan konu zamanlama konusuydu ki bu zaten en önemli şeydir. Düşünsenize, piyasa düşmeden malınızı satıyorsanız, piyasa çıkmadan en basit haliyle e, mal alıyorsanız, burada nasıl kârdaysanız hayatınızın içinde de yine o şekilde. E, doğru zamanda doğru yerde olmak diye bir tabir vardır mesela bizde. Bunu verebilen e, tek analiz yöntemi astroloji. E, o yüzden muhteşem bir şey. Önce kendimizi tanımak, davranışlarımızı tanımak. Yani e, otuz beş senelik birikimde doksan bir yılında profesyonel olarak başladım. Borsaya daha da önce başladım. Ama bir şirkette profesyonel olarak çalışmaya doksan bir yılında başladım. Ve insanların e, paraya yaklaşımlarını, portföylerini yönetmedeki e, eğilimlerini, davranış şekillerini hep inceledim. Astrolojiyle de bunu daha anlamlandırabilir hale geldim. Tüm bu bilgi, bilgi birikimimi aktardığım e, bir program, aktaracağım bir program hazırladım. Çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. E, bu kapsamda başka bir e, eğitim e, yok. Konusunda tek diyebilirim. E, ilk diyebilirim. Zaten benim geldiğim yerden gelip bunu astrolojiyle birleştirmek bence çok muhteşem sonuçlar ortaya çıkardı. Ee, olduğu durumu geliştirmek, kendini tanımak, finansal piyasalarda nasıl işlem yapacağını öğrenmek, o küçük trikleri e, öğrenebilmek isteyen, kendini geliştirmek isteyen herkese öneriyorum. Çünkü insanlar, hepiniz bir şekilde para kazanıyorsunuz ama biriktirerek zengin olunmuyor arkadaşlar. Yani harcama, şunu yapma falan. Evet, harcama. Yani harcamayabilirsin. Bir şey biriktirebilirsin. Ama e, ister dolarda tut, ister nerede tutarsan tut, o para bir şekilde e, en azından gelişmez. Bu parayı geliştirmek için sizin frekansınız çok önemlidir. Bilgi birikiminiz çok önemlidir. E, bu şekilde size e, yola, yolunuza ışık tutmaya çalışacağım. Tabii burada spiritüel bir takım bilgiler de var. E, bunlar da çok önemli. Ve astroloji bilgileri tabii ki.
Evet, Dilek Narin de başka bir şey hatırlatmış. yüz seksen beş kişi izliyor. Beğeni çok düşük, emeğe saygı demiş ve üzülmüş bu duruma. Ee, Dilek Narin'i üzmeyelim, lütfen beğeni yapalım. Hayır hayır, Sibel Demirci, temel astroloji eğitimi falan almanız gerekmiyor. Tercihim bomboş <laughs> gelmeniz. Bir şeyler biliyorsanız tabii ki onların üzerinde de oynama yapabiliriz. Ama hiçbir şey bilmeden geliyor olmaktan, e, çünkü bir şeye odaklanmış oluyor insanlar. Onları o odaktan başka bir yere çekebilmek kolay olmuyor. Oysa ki burada bizim durduğumuz yerde e, öncelikle yapmamız gereken hayata, bakın sadece piyasaya değil, hayata başka bir taraftan bakmayı e, görebilmek, gösterebilmek çok önemli. Oturduğunuz yerden bakarak hayatınızı değiştiremiyorsunuz. Hayatınızı değiştirmek istiyorsanız buyurun başka bir bakış açısıyla e, tanışın diyeceğim. Hiçbir eğitim gerekmiyor arkadaşlar. Sadece hevesli olun, istekli olun yeterli. Evet, şöyle bir soru var. Bu, buna cevap verelim Kürşat bence. Elimizdeki altını satalım hocam düşecekse demiş, kullanılmıyor yetmiş, yedi yüz yetmiş yedi. Bunu söylemedik. Yani uzun vadeli tuttuğunuz altını satmanızı e, gerektirecek bir konuşma ne Kürşat yaptı ne ben yaptım. Önümüzdeki günlerde altının fiyatının daha yukarı gidebileceğini e, düşünüyoruz ama kısa vadede e, bunlar böyle gitmez o trend. Dinlenir biraz, tekrardan güç toplar, tekrardan harekete geçer. Bunların zamanlaması vardır. Şu anda yine korku çalışıyor gökyüzünde. Yapılan alımlar korku e, sebepli. E, altını direkt olarak işaret eden herhangi bir şey, vurgu yok. O yüzden burada teknik analizi kullanmalısınız. Kürşat'ın verdiği e, fiyatlar, gerçekten rakamlar çok önemli. Bunlara e, dikkat edin derim. Ama uzun vadeli tuttuğunuz altını satmakla ilgili herhangi bir şeyden bahsetmediğimizin de altını çizmek isterim.
Burada şunu belirtmek istiyorum bir kez daha yeni gelen arkadaşlar için. Bunlar haftalık yayındır ve bizim de buradaki konuşmalarımız haftalık öngörülerdir. Altının grafiğine baktığım zaman uzun vadeli yukarı trendi sürdürüyor. Ama Aylin'in de bahsettiği gibi bu trend içerisinde geri çekilmeler diye tabir ettiğimiz fiyat düşüşleri yaşanabilir. Ee, benim bahsettiğim bu geri çekilmeler, e, işte bu yükseliş trendi içerisindeki geri çekilmeler. Eğer siz çok iyi trader'sınız bunu deneyebilirsiniz ama ben, e, size, e, satın veya alın deme cüretini gösteremem. Bir kere sizi tanımıyorum.
Risk toleransınızı bilmiyorum.
Tabii.
Hisse senetleri için de aynı şey geçerli. Eee, siz söyleyin. Kripto varlıklar da için geçerli. Eee, gümüş tarafına bu değinmedim. Hemen ona da değineyim. Ondan sonra, eee, son sözü Aylin'e bırakayım. Eee, gümüş de şu anda hala geçtiğimiz dönemki yüksek tepeyi geçemedi. Oradan bir geri dönüş oldu. Eee, o tepeye yaklaşması dahi, eee, zayıf bir, eee, yaklaşmaydı. Orada da altına benzer, eee, hafta içi bir geri çekilme beklerim. Eee, otuz dolar seksen sent seviyesine kadar olabilir. Belki birazcık daha altına olabilir. Eee, ama dediğim gibi bunların hepsi haftalık görünüm.
Evet.
Evet Aylin.
Zaten Mars'ın pozisyonu bu zorlanmayı getiriyor. Yani gümüş daha da zorlanıyor. Durumu iyi değil bence kısa vade için. Ee, bu tutulma sebebiyle, tutulma sürecince bahsediyorum. Ee, böyle. Peki. Teşekkür ederiz katıldığınız için. Piyasayla ilgilenenlere daha çok.
Herkese herkese keyifli bir hafta ve kazançlı bir hafta diliyorum.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Bereketli olsun. Hoşça kalın.